Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım Akın Akınözü ve annesi Özlem Akınözü'nden olacak. Hayır Yardım Kurumu'na para yardımında bulunan ikili Türkiye için tek yürek oldular. Herkes kimi bir araya toplanıp depremden zarar gören insanlar için yardımda bulundular. Hatay bölgesine yardımlar bulunduran Akın Akınözü yeni görüntülerini paylaştı. Mutsuz görüntüleriyle sizlerin karşısına çıkan Akın Akınözü'nü kanalımda da izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden sizlerle olacağım.